Merhaba arkadaşlar, C Sharp'la konumuz dizilerde index of kullanımı. E, index of dizilerde arama yapmamızı sağlar. Örneğin bir sayı veya e, metin düşünün. Bu metinin dizi içinde e, var mı yoksa yok mu olduğunu, e, varsa hangi indekste yani hangi bölümde olduğunu e, bulmamıza yarayan bir e, ifadedir. Evet, bununla ilgili şimdi bir örnek yapalım. E, şimdi ben burada int int sayılar diyorum. Eşittir new int, maksimum üç tane değer alsın. Ve burada parantez içerisinde bunları değer atacağım şimdi. altı, dokuz ve beş olsun. Evet. Şimdi e, ben burada index of ile e, belirttiğim değer var mı yok mu diye kontrol ettireceğim. Varsa kaçıncı indeks numarasında? Evet. Şimdi burada array nokta index of ile sayılar, ilkten değişkenimin adı ve ar- aradığım değer. Ben burada dokuz değerinin olup olmadığını aradığım için buraya dokuz yazıyorum. Evet. Şimdi ise bu ifadeyle e, sayılar dizisinde böyle, e, bu ifadeyle arama yapmış bulunuyorum. İlk olarak buraya sayılar yazdım. Sonra buraya dokuz yazdım. Eğer burada şimdi dokuz olduğu için e, dokuz değerine döndürecektir. Yani ekrana e, dokuzun bulunduğu değeri indeks numarasını yazdıracaktır. Ama eğer aranan değer bulunmaz ise bu sefer e, değeri eksi bire döndürecektir. Yani bunu bir e, da başka örneklerde de açıklayacağım. Ve şimdi bunu konsol ekrana yazdırmak için burada console write, write line kullanıyorum. Ve bu ifadeyi parantez içine alıyorum. Evet, son olarak console son olarak console read key ile programı çalıştırıyorum. Evet, şu an birinci indeks numarasını, yani birinci bölümde olduğunu gösteriyor dokuzun. Ki öyle zaten burası sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki de gidiyor. dokuzun bulunduğu yer ise bir olduğu için konsol ekrana bir yazdığını görüyoruz. Ama ben buraya on yazayım. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer eksi bir e, yazdığını gördük. Çünkü buraya eksi bir yazmasının anlamı e, böyle bir değerin sayılar dizisinde olmadığı anlamına geldiğidir. Evet. Şimdi ise e, farklı bir örnek deneyeceğiz. Örneğimizde ise e, sayısal loto örneği. Yani program otomatik altı tane sayı üretecek. Ve ürettiği sayılar da sıralı bir biçimde konsol ekrana yazdıracak. Yani bu haftanın kazandıran numaraları altı tane numara yazdıracak. Evet. E, bunun için ilk olarak dizimi tanıtıyorum. Dizim numaralar Eşittir new e, numaralar. Buraya e, sayısal lotoda maksimum altı tane sayı aldığı için buraya altı, altı yazıyorum. Evet, maksimum altı aldığı için buraya altı yazdım. Şimdi ise bir başka değişkenim olan int e, rastgele ürettiğim rastgele sayı üreteceğimiz için bu üreten sayıyı ise burada sayı değişkeniyle e, tutturacağım. Evet, e, şimdi ise değişkenim burada, yani döngümü burada tanıtıyorum. Ve buna değerinde sıfır veriyorum. Int eşittir sıfır. Çünkü burada e, bir döngü, while döngüsü kullanacağım. Evet. Şimdi burada random e, ne diyelim? R M, e, R N D eşittir new random diyorum. Burada random, yani rastgele sayılar üreteceğimiz için burada random'ı e, tanıtıyorum. Evet. Şimdi ise burada while döngüsü kullanacağım. Evet. While i altıdan küçük ise, yani altıya eşit ve küçük ise toplam, e, ama burada sıfırdan başladığımız için buraya eşit yazmayalım. Sadece altıdan e, küçük ise olacak olanlar. Evet. Evet. E, şimdi e, rastgele üretilen burada sayıyı, yani kaç, e, ka, nereden kaç tane, yani ne aralığında rastgele sayı üreteceğini belirleyeceğiz ve ürettiği sayıyı da burada sayı değişkenine aktaracağız. Şimdi sayısal loto kaç tane sayı maksimum yazabiliriz? bir ile kırk dokuz arasında. Yani bir ile kırk dokuz arasında bir sayı üretecek. Bunun için ise biz sayı eşittir e, R D N, R N D nokta next, evet, bir ile kırk dokuz arasında sayı üretin. Evet. Ve üretilen rastgele sayıyı da sayı değişkenini burada aktarmış olacak. Evet. Şimdi ise e, ürettiği sayıyı e, burada say numaralar e, dizisine aktaracağız ama şimdi burada şöyle bir şey kontrol ettireceğiz. Şimdi diyelim burada beş üretti ama tekrar beş ürettiği takdirinde onu numaralar e, dizisine aktarmasını istemiyoruz. Çünkü sayısal lotolarda bildiğiniz gibi her, her sayı farklıdır yani. E, aynı bir sayı yoktur. Evet. Bunun için ise bu, bunu yapabilmemiz için burada array, array, array index of kullanacağız. Evet. Bunun için de burada bir koşul koşmam lazım. Koşulum ise eğer buraya array nokta index of, e, burada açıyorum parantezimi, sayı yazıyorum. Pardon, e, numaralar yazıyorum.
Evet. Numaralar e, virgül e, numaralarda şimdi benim burada yapacağım işlem numaralar sayının olup olmadığını kontrol ettirmek. Yani bu sayı e, numaralar e, dizisinde olup olmadığını buradaki yaptığım koşulle e, kontrol ettireceğim. Bunun için de numaralar sayı, yani sayıyı aratacağım. Ve burada ise e, tekrar parantezi burada kapatıp eşittir eksi bir mi? Eksi bir ise yani. Koşulum bu. Evet. Şimdi benim burada yaptığım işlem bir kere numaralar dizisinde e, burada, e, burada rastgele üretilen sayıyı kontrol ettiriyorum, var mı yok mu. Şimdi burada eksi bir yazdığı zaman anlamı neydi? E, daha demin göstermiştik. Yani sayının olmadığı anlamına gelir. Ben de burada diyorum ki eğer e, bu sayı, yani üretilen rastgele sayı yok ise diziler, e, diziler e, numaralar dizisinde sayıyı numaralar dizisine ekle. Yani e, şimdi sıfırıncı değişkenine burada numaralar i eşittir sayı diyorum ve e, buradaki koşulum sağlandığı takdirinde sayı değişkenindeki e, ilk değeri numaralar dizisine aktaracaktır. Ve burada da ne yapacağım? E, burada döngümü, yani sayacımı bir arttır, arttıracağım. Evet. Ve e, döngüm bittiği zaman da döngüm bittiği zaman ise burada array nokta sort diyerek sort ile ne yapıyorduk? E, sayıları düzenli bir biçimde sıralıyorduk. Ve ben de burada düzenli bir biçimde sayıları sıralamasını istiyorum. Ve bunun için de tekrar buraya numaralar yazıyorum. Evet. Ve son olarak e, for each döngüsüyle numaralar dizisini konsol ekrana yazdırmasını istiyorum. Evet. For each e, for each int sayı ya da int sayılar in numaralar deyip tekrar bloğumu açıp e, şimdi buraya console write ile sayılar buraya yazdırmasını istiyorum. Ve her bir sayının arasında boşluk bırakmak için de artı e, bu ifadeyle boşluk bırak, bırak diyorum. Ve read key yazılı burada. Evet. Şu an e, her şey tamam gibi görünüyor. Burada bir programımızı çalıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi, e, rastgele altı tane sayı ürettiğini burada görüyoruz. Ürettiğimiz sayılar iki, dört, yedi, on yedi, yirmi altı, yirmi dokuz olduğunu burada görüyoruz. Evet arkadaşlar, e, bu programla ile de burada rastgele sayılar üretmiş olduk. Programımızı yeniden açıklayalım şimdi burada. İlk olarak numaraları tanıttık. Sonra, e, rastgele sayıları, e, hafızasına alan sayı değişkenini ve burada sayacımı tanıttım. Burada random ile, e, rastgele sayılar üretmek için random. Random'un Türkçesi ise zaten rastgele demektir. Evet. Burada ise sayı eşittir R N D nokta next bir ile kırk dokuz arasında sayı üretmesini istedim ve üretilen sayıyı da sayı değişkenine aktarmasını istedim. Ve üretilen sayı eğer numaralar dizisinde var ise, yani bir eksi bir, e, var ise, daha doğrusu üretilen numaralar, numara, üretilen sayı, yani sayı değişkenindeki numara, e, numaralar dizisinde var ise, daha doğrusu yok ise numaraları, e, numaralara, e, üretilen sayıyı eklemesini istiyorum ve i'yi de bir arttırmasını istiyorum. Buradaki eksi birin anlamı, e, numaranın olmadığı anlamındadır. Eğer numara olsaydı, numara olduğu zaman, e, bu kısmı koşu sağlanmadığı için, e, bu, bu kodları görmüyor ve döngü tekrar dönüyor. Ve eğer numara yok ise, e, yeni numarayı diziler, daha doğrusu dizideki, e, numaralar dizisine atıyor ve i'yi bir arttırıyor. Döngüm tamamlandığı zaman burada array sh-, e, sort diyerek numaralar, yani numaralar dizisindeki içindeki sayıları düzenli bir biçime sokuyor. Yani küçükten büyüğe düzenli olarak sıralıyor. Ve, ve en son yaptığım işlem for each döngüsüyle, e, numara sayıları, yani ürettiği altı tane rastgele sayıyı konsol ekrana yazdırması. Console read key ile de konsol penceremi bir tuşa basana dek açık tutmam gerektiğini öğren-, e, ilk başlarda da öğrenmiştik zaten. Evet. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi, e, yeniden rastgele sayılar üretti. dört, sekiz, on sekiz, yirmi bir, yirmi yedi, otuz dört, kırk bir. Ve yeniden çalıştırıyorum. Şimdi ise başka sayılar üretti. Ve tekrar yeniden çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar altı tane rastgele sayı ürettiğini görüyoruz.